Merhaba arkadaşlar. Yeni bir masalla yine tekrar beraberiz. Bugünkü masalımız Tonton ve Arkadaşları. Bir varmış, bir yokmuş. Çeşit çeşit sebzelerin, birbirinden lezzetli meyvelerin yetiştiği kocaman bir bahçe varmış. Bahçe sahibi Ali Bey gündüzleri kazma, kürek, tırmık ve daha pek çok aletle bahçede çalışırmış. Akşam olunca da bu aletleri bahçedeki küçük kulübeye kaldırırmış. Gün boyu çalışıp yorulan aletler burada dinlenirmiş. O sabah Ali Bey bahçeye gelmemiş. Aletler de bütün gün kulübede kalmışlar. Derken güneş batmış, hava kararmış, uyku vakti gelmiş. Kulübede bahçe aletlerinin dışında başka eşyalar da varmış. Eski bir soba, ayakkabılar, çizmeler, halatlar, bir kuyu çıkrığı ve bir de Ali Bey'in çocukluğundan kalma oyuncağı Tonton. Kukla Tonton buranın en yaşlısıymış. Kulübedekiler onu çok sever ve ona saygı gösterirlermiş. Tonton horuldayarak uyuyormuş. Kim bilir rüyasında neler görüyormuş. Derken derin uykusundan büyük bir gürültüyle uyanmış. Neler oluyor diyerek etrafına bakınmış. Tırmık, kazma ve sulama kabının bağıra çağıra kavga ettiklerini görmüş. Niye birbirinize bağırıyorsunuz? Neyi alıp veremiyorsunuz diyerek onlara çıkışmış. Kazma, tırmık ve sulama kabı hep bir ağızdan konuşmaya başlamışlar. Fakat aynı anda konuştukları için ne söyledikleri hiç anlaşılmıyormuş. Üstelik seslerini duyurabilmek için gittikçe daha çok bağırıyorlarmış. Kukla Tonton da sesini yükseltmiş, "Yeter!" diye bağırmış. Sonunda hepsi susmuş. Kukla Tonton konuşmuş. Bu ne hal canım? Bu ne gürültü? Tek tek konuşun, derdinizi sakin sakin anlatayım bakın. Tırmık üzgün bir şekilde, Bay Tonton demiş, biz aramızda hangimiz daha çok işe yarıyorsa onu başkan seçmek istiyoruz ama bir türlü karar veremiyoruz. Tonton gülümseyerek, bütün mesele bu mu demiş. Bunun için mi kavga ediyordunuz bakalım? Bahçe aletleri utanarak başlarını öne eğmişler. Evet demişler. Sulama kabı Bay Tonton diye sözü almış. Bence aramızda en çok hangimizin işe yaradığına siz karar verin. Başkanımızı siz seçin. Tırmık ve kazma atılmış. Evet, evet, başkanı sen seç, başkanımızı sen seç demişler.
Kukla Tonton bir süre düşünmüş. Pekala demiş. Bunu yapacağım. Fakat yarına kadar sabredin. Yarın bahçede hepinizin nasıl çalıştığını izleyeceğim ve ona göre kimin başkan olacağına karar vereceğim demiş. Haydi bakalım şimdi yatıp uyuyun. Yarın uzun bir iş günü olacak demiş. Böylece kulübede tekrar sessizlik sağlanmış ve hepsi tatlı rüyalara dalmışlar. Ertesi sabah tırmık, kazma ve sulama kabı erkenden uyanmış. Hava çok güzelmiş. Güneş pırıl pırıl parlıyormuş. Üç arkadaş bir an önce çalışmaya başlamak için can atıyorlarmış. Çok geçmeden Ali Bey kulübeye gelmiş. Kazmayı alarak bahçesini kazmaya koyulmuş. Sonra kestiği otları tırmıkla toplamış. Daha sonra da bütün çiçekleri ve meyve ağaçlarını sulama kabıyla tek tek sulamış. Kazma, tırmık ve sulama kabı o gün işlerini büyük bir hevesle yapmışlar. Hepsi de Bay Tonton'a kendisini beğendirmeye çabalıyorlarmış. Güneş batana kadar durup dinlenmeden çalışmışlar. Konuşmaya bile vakit bulamamışlar. Derken güneş ufuktan çekilmiş, akşam olmuş. Ali Bey onları yine kulübeye bırakmış. Hepsi çok yorgunmuş. Fakat bütün gün çalışıp Ali Bey'in işlerini bitirdikleri için de çok mutlularmış. Tırmık esneyerek duvara dayanmış. Oh, yorucu ama güzel bir gündü diye mırıldanmış. Sulama kabı kendini halatların ortasına bırakmış. Bahçedeki bütün işi bitirdik. Doğrusu dinlenmeyi hak ettik demiş. Kazma da arkadaşlar haydi uyuyalım artık diyerek yere uzanıvermiş. Gülümseyerek onları izleyen Tonton, hey kararımı merak etmiyor musunuz diye onlara seslenmiş. O kadar mı yoruldunuz yani? Tırmık, kazma ve sulama kabı hayretle, aa nasıl da unuttuk demişler. Sonra Bay Tonton hangimizi başkan seçtin diye merakla sormuşlar. Sence hangimiz Ali Bey'e daha faydalı oldu? Tonton gülümsemiş, başını sallayarak bütün gün yaptığınız işleri izledim demiş. Bence hepiniz çok faydalı aletlersiniz. Hepinizin görevi ayrı ayrı fakat çok önemli. Sizin sayenizde çiçekler, meyve ağaçları, sebzeler ekiliyor ve büyüyorlar. Hiçbirinize sen Ali Bey'in işine daha çok yarıyorsun, daha faydalı bir aletsin diyemem. Sizi birbirinizden üstün tutamam demiş.
Tırmık, peki bizim başkanımız kim olacak diye sormuş. Kazma da aklıma çok güzel bir fikir geldi diyerek arkadaşlarını yanına çağırmış. Üç arkadaş baş başa verip fısır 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 konuşmuşlar. Sonra sulama kabı Tonton'a, biz bir karar verdik demiş mutlulukla. Sen içimizde en tecrübelimizsin. Başkanımız da sen olmalısın demiş. Tonton aletlerin bir araya gelip birlikte bir karar almalarına çok sevinmiş. Kendisini başkan seçmelerine ise şaşırmış. Üç arkadaş, lütfen, lütfen başkanımız sen ol, bizim başkanımız ol diye ısrar etmişler. Tonton da peki diyerek başkan olmayı kabul etmiş. Sonra da ilk kararını açıklamış. Haydi artık uyuyun bakalım. Yarın güzel ve yorucu bir iş günü sizi bekliyor. Tonton böyle der demez tırmık, kazma ve sulama kabı tatlı bir uykuya dalmışlar. Bu masalımız da burada bitmiş. Evet arkadaşlar, demek ki buradan ne anlayacağız? Bir grup içerisinde herkesin ayrı ayrı görevleri, ayrı ayrı özellikleri vardır. Hiçbirisini birbirinden ayırt edemeyiz ve beraber bir şeyler yaparsak hep beraber başarılı oluruz. Bu yüzden buna çok dikkat etmeliyiz. Bir grup içerisinde ben en önemlisiyim, benim görevim en iyi gibi şeyler söylememeliyiz. O grup içerisinde herkesin yaptığı iş çok değerli ve önemlidir. Evet arkadaşlar, bir sonraki masalımızda görüşmek üzere.